Bodrum Belediyesi tarafından düzenlenen ölümünün kırk dokuzuncu yıl dönümünde Cevat Şakir'i anma törenine hepiniz hoş geldiniz.
Bugün Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın aramızdan ayrılışının kırk dokuzuncu yıl dönümü. Kemik kanserinden İzmir'de vefat edip vasiyeti üzerine Bodrum'a gömülmüştür. Bütün çocuklarımıza onun çevreciliğini, doğa severliğini, Anadolu uygarlıklarına ve Anadolu tarihine sahip çıkışını hep birlikte çok iyi anlatmalıyız. Gönül isterdi ki bu güzelliği bugün İsmet Hanım'ın duyması, görmesi ama ümit ediyorum ki yattığı yerde onu mutlaka hissediyordur. Desteklerinden dolayı, özellikle de mezar alanının düzenli bakımından dolayı Sayın Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Tüm Halikarnas balıkçısı sever dostlarımızla her geçen yıl daha sımsıcak coşkuyla kutlamalar yapıyorsunuz. Dedemi unutturmuyorsunuz, anıyorsunuz. Hepinize öncelikle çok teşekkür ederim. Artık bir aile olduk. Çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın ve merhaba.
Denizin altıyla, denizin üstüyle, doğasıyla, karasıyla bir şehirle kadar kaynaşabilmek insana nasip olmaz. Aslında bir kader. Bodrum şehrinin de dönüm noktalarından bir tanesi o kırılma anı, balıkçının buraya sürgün edilmesi. Belki onun için çok kötü gibi görünüyordu ama bu şehir için ve onun için de büyük güzelliklerinin doğmasına başlangıç olmuş. Büyük bir iç huzurla ruhu şad olsun diyerek anıyoruz. Yaptıkları vizyonu gelecek nesillere, bizlere ve bizden sonrakilere örnek olacak ve biz o yol üzerinde yürümeye, kararla yürümeye devam edeceğiz.
O dünyaya güzellik katmak için yaratılmış insanlardan bir tanesi. Halikarnas Balıkçısı belgeliği, Bodrum belgeliği. Yani Bodrum'la ilgili yapılmış bütün bilimsel, akademik çalışmalar, yazılmış kitaplar, her şeyin bulunacağı bir Halikarnas Balıkçısı belgeliği ve araştırma merkezi olacak orası.
Beri ilk defa hıçkıra hıçkıra çocuk gibi ağlayarak kapıya yüzüstü düştüm. Hayret içindeydim. İçimdeki hayranlık, gönül açıklığı, şükran. Kıyamet kopuyor. Parmaklarımı yosunlara, kumlara daldırdım. Burada üstümüzü kapayan bir kubbe değil, bir derinlik var sonsuz. Akşamın çivisinde koyulaşan koca arşipel varlığını bana öyle bir heybetle bildiriyor ki... Bunlar göğün suları. Elimde olsa ta göklere, yıldızlara savuracağım.
Allah rızası için. El Fatiha.
Ama ben mutlaka.